İyi, Kötü ve Çirkin filmini bilmeyeniniz yoktur. Kötü karakterini canlandıran Lee Van Cleef'in muhteşem oyunculuğu hala hafızalarımızdaki yerini korumakta. Merhaba, ben Sinan Işık. Hep birlikte zaman yolculuğuna ne dersiniz? Lee Van Cleef dokuz Ocak bin dokuz yüz yirmi beşte New Jersey'de doğdu. Marion Lavinia Van Fleet ve Clarence Leroy Van Cleef'in çocuğu olarak dünyaya geldi. Van Cleef, Eylül bin dokuz yüz kırk ikide Amerika Birleşik Devletleri donanmasına katılmak için Somerville Lisesi'nden erken mezun oldu. Van Cleef askeri eğitimini tamamladıktan sonra Incredible adlı bir mayın tarama gemisine atandı. Gemi önce Karayipler'de gezdi, ardından Güney Fransa'daki çıkarmalara katılarak Akdeniz'e geçti. Mart bin dokuz yüz kırk altıda terhis olduğu sırada birinci sınıf rütbesine ulaşmış ve mayın temizleme yamasını kazanmıştı. Ayrıca kendisine bronz yıldız ve iyi davranış madalyası verildi. Donanmadan ayrıldıktan sonra Van Cleef, New Jersey'deki Bizim Kasabamız oyununun okuyucusu olarak ilk oyunculuk rolünü aldı. Bu süre zarfında Van Cleef'in sahnedeki duruşundan ve sunumundan etkilenen yetenek avcılarından birisi Cleef'i seçmeler için Alvin Tiyatrosu'na gönderdi. Cleef'in beyaz perdeye çıkışı Öğlen Vakti filminde gerçekleşti. Cleef'e yakında çıkacak olan filminde bir rol teklif eden film yapımcısı Stanley Kramer tarafından fark edildi. Kramer başlangıçta yardımcı rol için Cleef'i istiyordu. Ancak Cleef'in belirgin burnunu düzeltmesini istediği için Van Cleef sessiz silahşör rolünü reddetti. Daha sonra Kansas City Confidential'de Tony Romano'nun bölümünden keskin yanakları, çenesi, delici gözleri ve şahin benzeri burnu nedeniyle çoğunlukla kötü rollerde oynadı. on dört yıl sonra Sergio Leone'un İyi, Kötü ve Çirkin filmiyle doruğa ulaştı. bin dokuz yüz elli ikide Batı Havacılık dizisi Sky King'in Korku İçin Formül bölümünde rol aldığında ilk televizyon çıkışını yaptı.
Van Cleef bin dokuz yüz elli üç ile bin dokuz yüz elli beş yılları arasında Bill Williams'ın oynadığı çocuklara yönelik western dizisi Kit Carson'ın maceralarında altı kez rol aldı. bin dokuz yüz altmış yılında Bonanza'nın The Bloodline bölümünde kötü bir dolandırıcı olarak yer aldı. bin dokuz yüz altmış beşte Sergio Leone kariyeri henüz yükselmemiş olan Van Cleef'i Clint Eastwood'un yanında Birkaç Dolar İçin filminde ana kahraman olarak seçti. Sergio Leone daha sonra yeni ufuklar açan İyi Kötü ve Çirkin filminde Eastwood'la yeniden görünmesi için Van Cleef'i seçti. Bu sefer ana düşman Angel Reyes olarak Leone'un filmlerindeki rolleriyle Western filmlerinin önemli bir yıldızı oldu. Büyük Düello, Sabata ve Sabata'nın Dönüşü filmlerinde başrol oynadı. Ve bir İtalyan, Amerikan ortak yapımı olan Zor Bir Yolculuk Yapmak filminde Jim Brown ile birlikte rol aldı. Son westernlerin ikisinde Tanrı'nın Silahı ve Çocuk İntikam filmlerinde Leif Garrett ile birlikte rol aldı. Her iki filmde İsrail'de çekildi. Van Cleef daha sonra John Carpenter'in New York'tan Kaçış'ta yardımcı bir rol oynadı. Cleef otuz sekiz yıllık bir süre içinde doksan filmde rol aldı. Üç kez evlenen Cleef ilk evliliğini bin dokuz yüz kırk üçte Patsy Ruth ile yaptı. Alan, Deborah ve David adında üç çocukları oldu. İlk evliliğini bin dokuz yüz elli sekizde bitirdi. İkinci evliliği bin dokuz yüz altmıştan bin dokuz yüz yetmiş dörde kadar Joan Marjorie Drain ile oldu. bin dokuz yüz elli sekizde şiddetli bir araba kazası neredeyse Cleef'in hayatının yanı sıra kariyerine mal oluyordu. Ortaya çıkan bir diz yaralanması doktorlarının bir daha asla ata binemeyeceğini düşünmelerine neden oldu. Bu yaralanma Cleef'i hayatının geri kalanında rahatsız etti ve ona büyük acılar çektirdi. İyileşmesi uzun ve zor oldu. Bu nedenle oyunculuğa bir süre ara verdi. Daha sonra ikinci eşi Joan ile iç dekorasyon işine başladı. Başta deniz ve manzara olmak üzere resim yapma yeteneğini sürdürdü. bin dokuz yüz yetmişlerin sonlarından itibaren kalp hastalığından muzdarip olmasına ve bin dokuz yüz seksenlerin başında kalp pili takılmasına rağmen Van Cleef on altı Aralık bin dokuz yüz seksen dokuzda altmış dört yaşında ölene kadar filmlerde çalışmaya devam etti. Kaliforniya'da kalp krizinden hayatını kaybederken ikinci ölüm nedeni olarak gırtlak kanseri gösterildi. Kaliforniya'daki Memorial Park mezarlığına gömüldü.
Mezar taşında ise bir kötü adam olarak birçok oyunculuk performansına atıfta bulunan bir yazı vardı. Best of the Bad. Kötünün iyisi.